Selamlar. 25 Şubat 2025 günlerden salı. Biliyorsunuz İstanbul'da bir haftadır çok soğuk, karlı günler yaşandı. Ben de bitkilerimi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi içeriye gidelim. İçerideki tohum ve çelikle olan bitkilerim ne durumda, onlara da bir bakalım. Yeni köklenen bitkilerimi içeri aldım, zarar görmesinler diye. Daha önceki videomda da bunu söylemiştim. Köklenmek üzere olanları ya da köklenmiş olanları içeri alacağımı söylemiştim. Bunlar böyle korumadalar. Ortanca çeliklerim 25 Ocak 2025'te toprağa ekildi. Yapraklarını verdi. Tabi bunlar köklendiği anlamına gelmiyor biliyorsunuz. Bir ümitle ben de bekliyorum. Burada begonviller var. Bodur begonviller. Aşağıda yine sarmaşık uzun begonvillerim var. Ortancalar, yaseminler. Bunlar da tohumlar. Ağaç minesi. Şu Kastamonu ağaç bamyası olabilir. Onu da tohumunu ekmiştim ama çok tazeydi tohum. Olup olmayacağını bilemiyorum. O mu değil mi tam emin değilim. Çünkü buna hem gül tohumu da atmıştım. Yalnız şunların ağaç minesi olduğunu biliyorum. Begonvil. Gelin şimdi balkona da bakalım. Balkonumda çiçek saksılarının yanında biriken bütün karları bir kenara topladım. Görüyorsunuz bayağı bir kar vardı. Bu erimiş hali. Dün ve bugün güneşli olduğu için eridiler bir miktar. Balkonumda şöyle yarısı kapalı gölge alan gül begonvili buraya, bu gölgeliğin altına bıraktım. Kardan etkilenmesinler diye. Şimdi de bu tarafa aldım, güneş görsün bitkilerim. Toprağı çok ıslak kalmasın, kökler çürümesin diye. Şöyle bakalım ne durumdalar. Siz de görün istedim. Şöyle pepinolar. Dediğim gibi bu gölgeliğin altına bıraktım. Pepinoları, gülü, begonvili. Aslan ağzı zaten soğuğa dayanıklı bir bitki. Hanımeli de aynı şekilde dona karşı dayanıklı olan bitkilerden. Bunu da gölgeliğin altına almıştım. Hatmi gül, katlı hatmi gül çiçeği. Şubat'ta ekilebileceği söyleniyordu. Yani Şubat ayı çok soğuk geçti. O yüzden bunlar da gölgeliğin altındalardı. Burada da dediğim gibi gül tohumlarım var. Her yere attığım gibi buraya da bir malta eriği atmışım. Japon ayvası, bahar dalı. Bu da çelik tutar mı bilmiyorum ama denemek istedim şöyle.
Afrika zambağı. Bu çok dayanıklı. Bu da aynı şekilde hanımeli gibi. Soğuğa dayanıklı. Limon da öyle aynı şekilde dayanıklılardan. Sorunsuz hanımeli. Burada da hem gül tohumları var yine hem de trompet çiçeği. Şöyle göstereyim tek tek. Begonvil zaten kışın yapraklarını döküp uykuya geçiyor. Ayva, erik, ceviz. Uykuda olan ağaç fidanlarım. Şöyle hava çok güzel. Bitkilerim çok mutlu. Güneş görüyor. Güney cephe burası. O yüzden çok fazla etkilenmediler. Bu avokado şöyle çok sulanmaktan, çok yağmurdan yaprakları sarardı. Buna da yaprak budaması yapacağım. Şöyle biraz daha havalar ısınsın. Şöyle Mart'ın ortası ya da Nisan'ın başı gibi bunları da yaprak budaması yapacağım. Sümbül zaten kış bitkisi. Tabii o da dona karşı ya da çok sıcağa, donu, soğuğu, çok soğuğu sevmiyor sümbülde. Sümbülü de korumak gerekiyor. Onu da gölgeliğe aldım. Gölgeliğe almama rağmen yaprakların biraz boynu bükülmüştü. Şöyle olmuştu. Boynu büküktü sümbülümün. Bu da lavanta da aynı şekilde yine soğuktan boynunu bükmüştü çiçeklerim. Onları da şu gölgeliğin altına aldım ama yine de çok tabii korunaklı olmadı. Allah'tan kar çok uzun süre kalmıyor burada güney cephe olduğu için. Ben de temizlememi yapmıştım. Kar diplerinde oluşan karları, diplerine gelen karları temizlemiştim zaten. Öyle. Çilekler karla kaplanmıştı. Hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. Burada hurma var. Hurmaya da hiçbir şey olmadı. Ramazan'da oruç açarken yenilen hurmadan bu. Yani Trabzon hurması değil, onun için söylüyorum bunu. Karla kaplanmasına rağmen bir şey olmadı. Yaşıyorlar. Sorunsuz. Malta. Bu da çok malta eriği de çok güneşi sevmiyor.
Soğuk etkilemiyor ama güneşi sevmiyor. Aslan ağzı çok dayanıklı. Çok hoş. Böyle dayanıklı bitkiler, sorunsuz bitkiler almak lazım. Çünkü evlerimizde bir süre sonra hiç yer kalmayabilir. O yüzden bilinçli olarak çiçekleri edinmeliyiz. Ya da bitkilerimizi, ağaçlarımızı yaşadığımız şehrin iklimine göre üzülmemek için. Ay çok güzel, bakar mısınız ya? Şöyle bir daha alayım. Çünkü bu bir süre sonra çiçeğini bitirecek. Yazın göremeyeceğiz. Şöyle görelim sümbülü. Çok güzel. Aloe vera hep buradaydı yine. Bunu da yerinden hiç oynatmadım. Yaz kış burada. Aloe vera çok sıkıntısız bir bitki. Hani böyle balkonunda yeşil görmek isteyenlere tavsiye ederim. Sorunsuz. Şu an biraz balkon tabii soğuktan dolayı bakımsız. Çiçeklerim de bakımsız ve uykudalar. Böyle dal şeklinde görünüyorlar ama yine de çok güzeller. Kuş yuvamın da üstündeki çatısı biraz deforme olmuş. Neyse onu da artık bahara hallederim. Burası bir elden geçmeli. Tabii Ramazan ayından sonra bir ay, önümüzdeki Mart ayı bir şey kalmadı. İlk orucumuza kalkacağız inşallah. Şöyle göstereyim son kez. Benim de bitkilerim böyle arkadaşlar. Daha sonra net bir şekilde çeliklerim köklendiğinde, ektiğim tohumlar biraz daha böyle olgunlaşıp göze geldiğinde onları sizinle yeniden paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sevgiler.